Aziz Yıldırım Başkan'ın son 4 yılı, Ali Koç Başkan'ın 7 yılı, 11 yıl. Son 2 tane iç saha maçı Kadıköy bomboş abi.
Evet.
Bak, taraftar Fenerbahçe formasına küsmez. Takımına da küsmez. Taraftarın neye küstüğü belli. Taraftar çünkü aylardır, belki yıllardır yönetimin istifa etmesini istiyor. Ali Koç Başkan'ın istifa etmesini istiyor. Sonra Ali Koç Başkan'ın açıklamalarını, yöneticilerin açıklamalarını görüyor. Daha da sinirleniyor, daha da çok istifa etmesini istiyor ve küsüyor, tribünlere gelmiyor. Bana bir kişi söylesin. Son içeride oynanılan iki tane iç saha maçı. Veda edeceksin taraftarına ya, öyle ya da böyle. Sonuçta herkes kötü oynamadı. İyi performans gösterenler var. Belki alkış hak ediyor, taraftar alkışlayacak. Sırf onun için bile gider. Ben bu kadar boş tribün görmedim. Siz benim hayal ettiğim Fenerbahçe'yi anlayamazsınız cümlesinden çıkan bu görüntü kabul edilebilir değil. Artık Ali Koç Başkan'ın bir an önce su seçim kararını alması lazım.